Al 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 al. Yavruyu görüyor musun? Geçen beni yüz liraya verdim bunu.
Ha, sök ha.
Ha, normal şey yapıyor gibi.
He.
Burayı keseydik iyi.
He?
Olsun.
Yok, kesme canım.
O görselliği daha güzel olur.
Heh, şimdi öyle. Heh.
Abi bunu götürüyorsun kışın. Dondurmuyor. Bunu güzelce bu diyorsun sapını. Besliyor, baharın altıncı ayda dikiyor. Öncelikle hoş geldiniz. Çorum Sungurlu Demirşeyh köyünden Satılmış Karaaytu'nun çiftçiliği işte görüyorsunuz. Lahana on dönüm yerim var arazim. Lahana ekiyorum. İşte beş altı on çocuğum var, torunlarım var. Onlarla bu tarlada geçinip gidiyor. on dönüm tarlanın işte Mayıs ayının Mayıs'ın yirmisinde yirmi beşinde dikiyor. sekizinci ayın on beşinde yirmisinde yetişiyor lahanalarımız. dokuz, on bin, on iki bin, on üç bin lahana dikiyor. Ha, biz tabi seyrek dikersek daha büyük oluyor. otuz kırk kilo, kırk beş kilo, elli kiloya çıktığı lahanalar var. Daha önce ektiğimde birinci, ikinci, üçüncü olanlar otuz beş kırk kilo, kırk iki kiloya çıkan derecelerimiz tabi var yani. Demirşeyh köyünün ana merkez lahana tarlası buradır.